Bilera Kampüs'e hoş geldiniz. Bu dersimizde Mısır'da kurulan Türk devletlerinden Akşitler, İhşidiler hakkında bilgiler öğreneceğiz. Karakterlerimiz: Muhammed Tolga, Fatma, Gaffur, Ünal Uçar, Ali. Muhammed Tolga adlı prens, beyaz güneş ışıkları günü aydınlatırken yola çıkıp Suriye'den Filistin'e, Hicaz'dan Mısır'a gider. Mısır'a ikinci gelişidir. Orada Fatma adlı bir kızı görüp beğenir. Fatma ve çevresindekiler Arapça konuşmaktadır. Bu yüzden Muhammed Tolga onları anlamakta biraz zorlanır. Gaffur adlı bir gençle tanışıp onunla iyi anlaşır. Muhammed Tolga'nın Arapçayı anlamasında Gaffur'un büyük yardımı dokunur. Muhammed Tolga'yı, arkadaşı Ünal Uçar ve Ali ile tanıştırır. Ali, Fatma'yı sevdiğini söylediğinde Muhammed Tolga yıkılır. Karşımıza ilk olarak, Muhammed Tolga çıkmıştı. Muhammed Tolga ile Akşitlerin kurucusu Muhammed bin Togac'ı karşıladık. Muhammed Tolga prensti ve beyaz güneş ışıklarıyla yola çıkıyordu. Abbasi halifesi, Muhammed bin Togac'a Akşit, İhşit ünvanını vermiştir. Akşit yani İhşit, prens, hükümdar, beyaz güneş anlamlarına gelmektedir. Muhammed Tolga, Suriye'den Filistin'e, Hicaz'dan Mısır'a gidiyordu. Muhammed Tolga'nın Mısır'a ikinci gelişiydi. Akşitler, Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Tevaifi Mülûk devletlerindendir. Akşitler, Suriye, Filistin ve Hicaz'a egemen olmuşlardır. Oradakiler Arapça konuşuyor, Muhammed Tolga onları zor anlıyordu. Akşitlerin yöneticisi Türk, halkı Arap, resmi dili de Arapçadır. Muhammed Tolga, Gaffur adlı gençle tanışıyordu. Gaffur'la, ünlü komutan Kafur'u karşıladık. Devlet yönetiminde ünlü komutan Kafur etkili olmuştur. Muhammed Tolga, Ünal Uçar'la tanışıyordu. Ünal Uçar ile Ünuçur'u karşıladık. Muhammed bin Togac'ın ölümünden sonra devletin başına Ünuçur geçmiştir. Muhammed Tolga, Ali ile de tanışıyor, Ali'nin Fatma'yı sevdiğini öğrenince yıkılıyordu. Ali ile Ali bin el-İhşid'i karşıladık. Akşitler, Fatımiler tarafından Ali bin el-İhşid döneminde yıkılmıştır. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.